Bravo kediler, bravo. Bunda kedi maması yok. Salata var. Yani hep birlikte ortaklaşa yediğimiz için her yemeği kontrol ediyorsunuz. Et bakalım kedicik, et. Bravo, et. Ee, salatayı senden esirgemem. Ama salata senin tarzın değil kedi. Bravo. Bak, Şubat kışı bitmedi. Akşamlara yine devam. Bravo gene o salatayı en azından öğren. Kokusunu almış olursun. Ee, olay bu. Sana uygun olup olmadığını görmüş olursun. İşte olay bu. Ya insan gibi yorum yapın. Hayvan gibi yorum yapmayın. Kendi hayvanlığınızı ortaya çıkarmayın. Hak ettiğiniz cevabı işitmeyin. <laughs> Bana göre hava hoş. Değil mi kediler? <laughs> Olay bu. Olay bu. Daha da fazlası var da şu sıcaklar gelsin. on mislisini yapacağım. on mislisini, yüz mislisini. Ya, az bekle kedi, az bekle. Bravo. Ya, hamdolsun. Hmm.